Recep Tayyip, nasılsın, iyi misin?
Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a çok şükür, binlerce şükürler, çok iyiyiz.
Seninle gurur duyuyoruz.
Sağ olun Cumhurbaşkanım, eksik olmayın, eksik olmayın.
Yani isimlerimizin aynı olması da güzel bir tevafuk. Avusturyalılara yardım etmeye devam edin. Onlar belki bizi anlamayabilirler ama biz onları anlarız.
Her zaman, her zaman Cumhurbaşkanım. Aynen, aynen Cumhurbaşkanım, biz.
Çünkü biz yaradılanı yaradandan ötürü sevdik.
Aynen öyle, aynen öyle.
Dinine bakmadık, mezhebine bakmadık. Sadece insan olması bizim için yeter dedik. Ve bu yola da böyle devam ediyoruz. Ve ben biliyorum ki Avusturya'da zaman zaman çok ciddi sıkıntılar çektiniz. Hala da çok çok ciddi sıkıntılar çekiyorsunuz. Ve Müslüman olmaktan başka onlar nezdinde sizin hiçbir günahınız yok. Ama bizim için de Müslüman olmak en önemli iftihar vesilesi. Terörle, terörizmle bir defa en büyük mücadeleyi biz verdik, vermeye devam ediyoruz. Bulunduğumuz her yerde ben iyiliğin, barışın, güzelliğin temsilcisi olacağınızdan eminim. Milletim,
Allah razı olsun Cumhurbaşkanım.
ailem ve şahsım adına sana teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum.
Evet.
Memleket neresi?
Yozgat Akdağ Madeni bu 3 numara Tayyip.
Maşallah. Şimdi orada bir Recep Tayyip var, bir de Tarık mı var?
Yok, arkadaşım Mikail var. Beraber olan kişiler.
He.
Beraber taşıdık.
Evet. Bu da arkadaşımız Mevlüt var.
Maşallah.
İnşallah Allah nasip ederse en büyük hayalim de sizinle bir gün yüz yüze gerek telefonla gerek yüz yüze konuşmak en büyük hayalimizdi yani. İsminizi de çok hani büyük bir şerefle taşıyorum. İnşallah Allah nasip ederse Türkiye'ye geldiğimde bir elinizi öpmeye fırsat olursa izin verirseniz çok mutlu olurum.
Ya ne demek, ne demek?
Allah'ınıza kurban olurum. Sizi ellerinizden öperim Sayın Cumhurbaşkanım.
Gözlerinizden öpüyorum.
Çok büyük mutluluk sizle burada konuşabilmek,
Sağ ol, sağ ol.
sesinizi duyabilmek. Allah sizi devletimizin başından eksik etmesin.
Allah razı olsun.
Allah sizi alem İslam başından eksik etmesin inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Her zaman, her zaman sizlerin yanındayız. Her zaman sizinleyiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah yar yardımcımız olsun. Gözlerinizden öpüyorum.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun Cumhurbaşkanım.
Ellerinizden öperiz efendim.
Ellerinizden öperiz.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Bütün aileye selamlar. Sağ olun.
Aleykümselam.
Aleykümselam efendim.
Aleykümselam.
Sağ ol, sağ ol.